Merhaba sevgili öğrenciler. Yine süper bir çalışmayla beraberiz. Bugün sizlerle birlikte İngilizce sınavında çıkabilecek tarzda örnek sorular çözeceğiz. Sizler de hazırsanız hemen başlayalım. Evet, bir diyalog verilmiş. Boşluklara getirilmesi gereken soruları arıyoruz. Birincisine baktığımızda I went to Venice, Italy diyor. Yani Venedik, İtalya'ya gittim. O zaman nereye gittin şeklinde bir soru sormak lazım. Hangisi uygun? Bakıyoruz. Dördüncüsü uygun. Where did you go on your summer vacation? Yaz tatilinde nereye gittin? Geçiyorum ikincisine. It was great. I took a lot of photos. Harikaydı. Bir sürü fotoğraf çektim. Harikaydı diyorsa ne demek lazım? Nasıldı şeklinde bir soru sormak lazım. Hangisi uygun? Birinci soru uygun. How was your holiday? Tatilin nasıldı? It was great. Harikaydı. Evet, üçüncüsüne bakalım. I stayed there about 2 weeks. Orada yaklaşık 2 hafta kaldım diyor. Burası için de uygun soru üçüncüsü olmalıdır. How long did you stay there? Orada ne kadar kaldın? Yaklaşık 2 hafta. Son boşluğa da ikinci soru gelecek. What did you do there? Orada ne yaptın? Gondol turu yapmış, özel dondurmalar yemiş. Bu şekilde tatilini tamamlamış. Gelsin yeni soru. Arkadaşlar, bu kısımda bazı görseller verilmiş. Ne yapacağız? Uygun sporlarla tek tek eşleştireceğiz. Kesin sınav sorusu. Birincisinde ne görüyorsunuz? Yamaç paraşütçülüğü. Neydi bu? Paragliding. Hemen altına C yazdık. İkinci görsele baktığımızda bir mağara var. Mağara gezintisi. Bu da caving olarak adlandırılıyor. Diğer bir tabirle mağara yürüyüşü diyebiliriz. Altına B yazıyorum. Üçüncüsünde bungee jumping görüyorsunuz. Günlük hayatta yine bu isimle kullanıyoruz. Esnek bir halat var. Bunun eşliğinde yüksekten atlanıyor. Bu şekilde yapılan bir spor. Dördüncü görselde bir kano görüyoruz. Kanoculuk ne olacaktır? Tabii ki kayaking olacaktır. Altına E yazdık. Geldik beşinci görsele. Hava dalışı. Bir diğer tabirle paraşütlü atlama. Bu da arkadaşlar skydiving'dir. Bu yüzden altına D yazdık. Beşinci görselden sonra geldik altıncı görsele. Bu zaten hepinizin bildiği bir spor. Nedir? Rafting. Günlük hayatta yine bu şekilde kullanıyoruz. Altına A yazdık. Diğer görselde arkadaşlar kaykay sporunu görüyorsunuz. Bu da ne olacaktır? Skateboarding olacaktır. Bu yüzden F yazıyorum. Son görselde su altı dalışı, tüplü dalış. Bu da scuba diving olarak adlandırılıyor. Altına G yazıyorum. Diğer soruya uçuyorum. Evet, burada verilen sporları hava sporu veya su sporu şeklinde gruplandıracağız. Rafting neydi? Tabii ki nehirlerde yapılan bir spordu. O zaman su sporu olacak. Başına B yazdık. Bungee jumping esnek halatla yüksekten atlanılan spor. Ne olacaktır? Hava sporu olacaktır. Başına A yazdık. Kayaking neydi? Kanoculuktu. Kano eşliğinde nehirlerde, akarsularda yol almak. Bu da arkadaşlar yine su sporu olacaktır. Yani başına B yazacağız.
Paragliding neydi? Yamaç paraşütçülüğü. Tabii ki hava sporudur. A yazdık. Windsurfing unutmuyorsunuz. Rüzgar sörfü demektir. Bakın görselde bu sporu görüyorsunuz. Bir yelken var. Rüzgarın eşliğinde okyanuslarda veya denizlerde yol alınıyor. Su sporu olacaktır. Bu yüzden başına B yazıyoruz. Bu kısımdan da tam puanımızı kapmış oluyoruz. Geçiyorum diğer soruya. Evet, yine arkadaşlar sınavın önemli soru tiplerinden boşluğa prefer veya would rather yazacağız. Bakın burada çok basit bir mantık var. Prefer'den sonra ing takısı olan bir sözcük gelecek. Would rather'dan sonra ing takısı olan bir sözcüğü görmeyeceğiz. Bu mantığı kullandığınızda soru kaçırmazsınız. Birinci örneğe baktığımızda boşluktan sonra ne geliyor? Go fiili. Ing takısı var mı? Yok. Bakın şuradaki ing takısına atlamıyoruz. Boşluktan sonraki sözcüğe bakıyoruz. Ing takısı olsaydı prefer diyecektik. Ing takısı olmadığı için ne diyeceğiz? Would rather diyeceğiz. Hemen yazalım. I would rather go fishing than rafting. Ben balığa gitmeyi rafting'e tercih ederim. İkinci örneğe baktık. Boşluktan sonra drinking sözcüğü var. Yani içmek. Ing takısını görüyor musun? Görüyorsun. Boşluğa ne gelecek? Prefer gelecek. Fakat özne she olduğu için geniş zamanda s takısı getirmeyi unutmayacaksın. She prefers drinking coffee to tea. O kahve içmeyi çay içmeye tercih eder. Üçüncüsünde yine aynı mantıkla baktığımızda ing takısı olan bir sözcük görüyoruz. Doing. O zaman ne diyeceğiz? Boşluğa prefer sözcüğü getirilecek diyeceğiz. What do you prefer doing after school? Okuldan sonra ne yapmayı tercih edersin? Evet, geldik dördüncüsüne. Fiilimiz eat. Ing takısı var mı? Yok. O zaman prefer diyemeyiz. Ne diyeceğiz? Would rather diyeceğiz. Yazalım. I would rather eat chicken than fish. Tavuk yemeyi balık yemeye tercih ederim. Son örnekte yine buradaki ing takısına atlamıyoruz. Boşluktan sonra go fiili var. Ing takısı almış mı? Almamış. O zaman boşluğa yine ne gelecektir? Would rather gelecektir. They would rather go snowboarding than climbing. Onlar kar kayağı yapmayı dağcılığa tercih eder. Bu kısımda kullanacağımız mantık bu kadar basit. Gelsin diğer soru. Evet, bazı sorular var. Uygun cevaplarla teker teker eşleştiriyoruz. Birinci soruya baktık. What type holiday do you prefer? Ne tip tatilleri tercih edersin? Bunun için I prefer historical holiday diyebiliriz. Yani tarihi tatilleri tercih ederim. 1 D oldu. How many hours do you spend on the internet? İnternette kaç saat harcarsın? 2 hours, 2 saat. 2 B diyorum.
Does she follow websites about cooking? O yemek yapma ile ilgili web siteleri takip eder mi? Yes, she does. Evet yapar. Evet takip eder. 3A olacaktır. How often do you upload videos? Ne sıklıkla video yüklersin? Twice a week. Haftada iki kez. 4E oldu. Have you ever been abroad? Hiç yurt dışında bulundun mu? No, I haven't. Hayır, bulunmadım. 5C diyoruz. Diğer soruya uçuyoruz. Evet, bu kısımda bize verilen sözcükleri kullanarak karşılaştırma ifadeleri oluşturacağız. Kural neydi? Sözcüğümüz iki hece veya daha kısaysa devamında ER takısı getiriyorduk. İki heceden daha uzunsa başına more sözcüğünü getirecektik. Birinci sözcüğümüz easy. Kısa olduğu için devamında ER takısını getireceksin. Y düşecek, yerine i harfi gelecek. O zaman yazıyoruz. Skating is easier than climbing. Yani paten yapmak dağcılıktan daha kolaydır. İkinci sözcüğümüz interesting. İlginç demek. Uzun bir sözcük. O zaman başına more sözcüğünü getireceğiz. Bungee jumping is more interesting than rafting. Yani bungee jumping rafting'den daha ilginçtir. Üçüncü örneğe baktığımızda karşımızda safe sözcüğü var. Ne anlama geliyor? Güvenli. Kısa olduğu için devamında ER takısını getireceğiz. E yazıyor zaten. R yazmak yeterli olacak. Archery is safer than skydiving. Yani okçuluk hava dalışından daha güvenlidir. Amusing uzun bir sözcük. O zaman başına more sözcüğünü getiriyorsun. Scuba diving is more amusing than kayaking. Yani arkadaşlar tüplü dalış kanoculuktan daha eğlencelidir. Son örneğimize geçiyoruz. Sözcüğümüz dangerous. Ne demektir? Tehlikeli. Ne yapacağız? Başına more sözcüğünü getireceğiz. Olay bitecek. Paragliding is more dangerous than mountain biking. Yani arkadaşlar yamaç paraşütçülüğü dağ bisikletçiliğine göre daha tehlikelidir. Umarım sıkıntı yoktur. Buradan da tam puanımızı kaptık. Hemen diğer soruyla devam ediyoruz. Verilen kavramları uygun şekilde eşleştireceğiz. Anlamlarını bilirseniz harika olur. Reply ne demekti? Cevap vermek demekti. Neye cevap verebiliriz arkadaşlar? Bir mesaja. Reply a message. O zaman boşluğa C yazdık. Connect bağlanmak demekti. İnternete bağlanabiliriz. Connect to the internet. Bunun için boşluğa D yazıyoruz. Comment neydi? Yorum yapmak. Post gönderi. Bir gönderiye yorum yapmak. Comment on a post. Boşluğa E yazıyorum. Check ne demekti? Kontrol etmek demekti. Neyi kontrol edebiliriz? Bildirimleri. Yani notifications. Bunun için de boşluğa B yazıyoruz. Sign up üye olmak, kayıt olmak anlamına geliyor. Gmail'e kayıt olabiliriz. Bunun için de boşluğa A yazıyoruz. Bu kısmı da hallediyoruz. Evet, yine aynı mantıkla bazı kavramlar verilmiş. Ne yapacağız? Tanımlarıyla uygun şekilde teker teker eşleştireceğiz. Pick up neydi? Telefonu açmak demekti. To answer a phone call diyebiliriz. Bir telefon aramasına cevap vermek. 1 C oldu.
Hold on beklemek demek. Gayet basit. To wait beklemek. 2 B diyorum. Hang up ise pick up'ın tersi. Yani telefonu kapatmak. To put the phone down. Telefonu kapatmak. 3 A diyoruz ve çoktan seçmeli sorularımızla devam ediyoruz. Bir diyalog verilmiş, boşluğa getirilmesi gereken kavramı arıyoruz. Ne soruluyor arkadaşlar? What type places do you prefer? Ne tip yerleri tercih edersin? Şıklara baktığımızda historic sites nedir? Tarihi yerlerdir. Rural places kırsal alanlardır. Seaside deniz kıyısı, urban places ise şehir merkezi şeklinde düşünülebilir. Görsele baktığımızda kırsal alan, işte bu yüzden arkadaşlar cevabımız B seçeneği olacaktır. Geçiyorum ikinci soruya. Bir soru sorulmuş. Bakın cevap olarak ne denilmiş? I usually use for chatting and buying clothes. Genellikle chat yapmak ve kıyafet satın almak için kullanırım. Acaba soru hangisi olabilir? Mesela A olur mu? How do you communicate with friends? Arkadaşlarınla nasıl iletişim kurarsın? Mantıklı mı? Değil. A gitti. How often do you use the internet? İnterneti ne sıklıkla kullanırsın? Yine uygun değil. B'de uçurduk. Why do you usually use the internet? İnterneti ne için kullanırsın diyor genellikle. Genellikle chat yapmak ve kıyafet satın almak için kullanırım. Mantıklı. Cevap C diyoruz. Gelsin üçüncü sorumuz. Burada arkadaşlar bizlere bir konuşma verilmiş. Uygun sıraya sokacağız. Şöyle baktığımızda nasıl başlayabiliriz? N ile başlayabiliriz. Bakın. I went to Italy for holiday last week. Geçen hafta İtalya'ya tatile gittim. Bunun devamında bir soru gelebilir. How was your holiday? Tatilin nasıldı? Cevap olarak şunu söyleyebilir. It was amazing. I ate special Italian pizzas. Harikaydı. Özel İtalyan pizzaları yedim. O da cevap olarak I don't like it. I prefer eating hamburger to pizza diyebilir. Ben sevmem, ben hamburger yemeyi pizza yemeye tercih ederim şeklinde konuşmayı noktalayabilir. O zaman sıralama 1 N, 2 K, 3 M ve arkadaşlar dördüncüsü de L olmalıdır. N, K, M, L sıralamamız D de bize el sallıyor. Buna da D diyoruz. Diğer soruya uçuyoruz. Bayan Kardelen şöyle bir cümle kuruyor. I am worried about with my daughter. Yani kızımla alakalı endişeliyim. Öğretmen soruyor. Really? Why? Gerçekten mi? Niçin diyor. Bayan Kardelen cevap veriyor. She spends too much time on the internet. O internette çok fazla zaman harcar. Şimdi arkadaşlar boşluğa hangi kavram gelecek onu arıyoruz. She is a real social network. Ne diyeceğiz burada? O gerçek bir sosyal ağ bağımlısı diyeceğiz. Sosyal iletişim ağlarında çok fazla zaman geçiriyor. Artık bağımlı olmuş. Bağımlı neydi? Addict'ti. Asla unutmayacağız. Cevabımız A olacak. Kafanıza soru işareti kalmasın. Diğerlerini de söyleyelim. Log on, oturum açmak. Share hepiniz biliyorsunuz zaten. Paylaşmak demek. Account ise hesap anlamına geliyor. Addict neymiş? Bağımlı demekmiş. Bunu unutmazsak harika olur. Ve son sorumuza geçiyoruz. Yine sınav tarzı bir soruyla final yapıyoruz.
Hangi kavram açıkta kalır? Şimdi arkadaşlar birinci görselde ne görüyoruz? Cami. Cami neydi? Mosque. Hemen bunu B ile eşleştirdim. B'yi uçurdum. İkinci görselde bir kale var. Kale ne? Castle. Bunun için D diyoruz. Son görselde ise bir köprü görüyorsunuz. Köprü bridge demektir. Bunun için de C'yi seçtik. Hangisi açıkta kaldı? Fountain. Bu ise fıskiye, çeşme anlamlarına geliyor. Gördüğünüz gibi açıkta kalan cevabımız A seçeneği olacaktır. Değerli öğrenciler, bu dersimizde sizlerle birlikte İngilizce sınavı öncesinde güzel bir hazırlık yaptık. Umarım verimli olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.